Alo Mehmet'im, ne yapıyorsun? Ha, bir şey soracağım, müsait misin? Ev mi taşıyorsun? Ha, taşınıyorsun. Hayırlısı olsun, nereye? Hangi site? Oraya mı taşınıyorsun? Ha, biliyorum orayı ya. Biliyorum orayı, biliyorum. Bizim Levent abiler şey Pompiş'e gidiyorlardı oraya. Pompiş'e. Ya öyle işte cumartesileri falan filan akşam tak. O site işte, biliyorum. Tabii canım, biliyorum. Dün önceki gün galiba sabah şey yaptılar, koçbaşıyla kapıyı kırıp girdiler bir daireye. Sahte para mı ne basıyorlarmış, şafak operasyonu. O site o site biliyorum. E sen iyi araştırmadın mı? Otoparkında çatışma çıktı oranın, mafya hesaplaşması dediler. Tabii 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 o site ya, biliyorum. Karşı sitenin güvenlikleriyle o sitenin güvenlikleri döner bıçaklarıyla birbirlerine girmişlerdi. Abi o tamam, biliyorum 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 biliyorum. Keşke iyi araştırsaydın ya. Na... Taş eşyaları aktardınız bile. Ya tek olsan neyse, macera dolu Amerika dersin de işte bir de yeni evlendin ya. Hayırlısı olsun, hayırlısı, artık yapacak bir şey. Biraz oturur şey yaparsın. Biraz geçen gün Yunus abi soruyordu, günlük kiralık ev var mı orada, bir so- şey yaparsın, taşınca bakarsın. Oğlum ne var, bakarsın işte, Allah Allah, biz şey yapamadık, telefon numarası bulamadık sen taşınmışken.